Bakın size bir, bir onun devrine dair bir şey anlatayım da. Bu işler hatıra o kadar çok şey getiriyor ki bir sualin cevabıyla bu sohbeti doldurmak bile kabil. Fatih İstanbul'u fethettiği zaman hapishaneleri boşalttı. Dediler ki efendim üç tane filozof var hapishanede. Getirin onlar buraya dedi. Getirdiler. Fatih bunlara dedi ki sizi bu Konstantin niye hapsetti? Biz devletinin yıkılacağını söyledik. Bize kızdı, bizi hapsetti. Dedi ki peki benim ülkemi de bir dolaşın. Bana da bir rapor verin, benim ülkem yıkılacak mı? Bunlar önce bir esnafa gittiler. Meşhur hikayedir, belki duymuşsunuzdur. Bir alışveriş yaptı. Öbürü de alışveriş yapmak isterken o dedi ki komşun siftah etmedi dedi. Sen de ondan al dedi. Bursa'da mahkemeye gittiler. Bir adam dava ediyor. Bu adam bana bir at sattı. At uzun vadeli zehir verilmişti. At bir gün sonra öldü. Hakim soruyor. Diyor ki sen bu atı aldığın zaman ağzı köpürdü, zehirlenmesini anlamadın mı? Anladım diyor. O gün niye bana gelmedin diyor. Diyor ki efendim geldim ama siz makamınızda yoktunuz diyor. Aa doğru, ben o gün annem vefat etmişti, makamda bulunamadım diyor. Atının tazminatı bana aittir diyor hakim. Başka bir mahkemeye gidiyorlar. Bir adam bir adama arazi satmış. Araziyi alan adam çift sürerken bir küp altın bulmuş. Diyor ki bu bana helal değildir. Bu satan adamındır. Bunu bilse bana satmazdı. O da diyor ki hayır, ben bilsem zaten satmazdım. Ben sattığıma göre her şey onundur artık. İkisi de kabul etmiyor. Bana helal değil, bana helal değil. Cumhuriyet adamlar bunu hayal edebilir mi? Bir küp altın değil. Mustafa Kemal'in kellesiyle üç beş lira bulsa bir resmini ihtiva eder. Bana helal değil der mi? Hakim bakıyor, ikisi de kabul etmiyor. Soruşturma yapıyor. Birinin oğlu var, birinin kızı. Diyor ki siz çocuklarınızı evlendirin, bunu da onlara çeyiz verin diyor. Gelip Fatih'e diyorlar ki senin milletinde bu ahlak varken Bu devlet yıkılmaz. Onun için devletine devlet ebed müddet demeye başladılar. Devlet yıkılmaz. Ama Osmanlı devlet ebed müddeti devleti Muhammediye olarak anlamış. İslam'ın devleti olarak anlamış. Demin size söylediğim Patrik Gregorius'un idam fermanına yazmış ki bu devlet devleti Aliye Osmaniye değil, Devlet-i Aliye-i Muhammediye'dir. Peygamberin Medine'de kurduğu devletin devamıdır. Hanedan adıyla anılması muayyen periyotlarda anane icabıdır. Bu devlet devleti Muhammediye'dir. Ahkam-ı Muhammediye'nin bekası ise bu kainatın varlık sebebidir. Allah bu alemi Muhammedi ahkamdaki muhtevayla bilinmek ve ibadetlerle tekrim olunmak için yaratmıştır. Allah'ın bu muradı ilahiyesiyle bu imanla sabit olduğunda buna devletine ihanet elbette idamı gerektirir diyor. Aynı şeyi Sultan Vahidettin de müdafasında diyor ki, şimdi derin tarih ona ek olarak verdi, ben verdim vesikayı. Bunlar hilafeti yıkarak devleti Muhammediye'ye ihanet ettiler. Devleti Muhammediye böyle anlıyor devletini. Bu bapta söylenecek söz sabaha kadar bitmez. Başka bir şey sor.